Evet arkadaşlar, bugün yeni krampon açılımı göreceğiz. Gördüğünüz gibi yeni krampon açılımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Lotto dişsiz. Bağcıklı da değil. Normalce ışıklı Lotto. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir krampon. 685 TL. Gördüğünüz gibi burada işte. Gördüğünüz gibi burada da yazılar yazıyor. Lotto. Yeni Lotto. İsterseniz bir ayağıma giyeyim arkadaşlar. Siz de görün. Şu an siz beni görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın giyiyorum ayağımı. Çok rahat. Çok rahat arkadaşlar. Ayağımızı çok rahat. Yani aşırı rahat. Ben çok memnunum. Bu arada yeni açılımı. Yani daha dün aldık. Giyiyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ayakta da böyle gözüküyor. Yani çok güzel bir krampon. Siz sol ayaklı mısınız peki, sağ ayaklı mısınız? Yorumlara yazın bakalım. Bize takip edelim. Her şey çok rahat. Tamam. Lotto yazıyor. Ömer! Gel, videodayım. Video çekiyorum. Gel bak arkadaşlar. Şimdi Ömer de oyun oynuyor. Bir tane bir şey. Gel Ömer hadi. Gördüğünüz gibi. Çok rahat arkadaşlar. Aşırı rahat. Bu kaç numara derseniz bu 35 numara. Nereden aldınız derseniz de Çanakkale. Çanakkale'de yaşıyoruz biz de. Çanakkale'de yaşıyoruz arkadaşlar. Çanakkale'de yaşıyoruz biz. Edremit. Çanakkale'nin bir ilçesinde Edremit diye bir ilçesi var. Çok bir boyut büyük biraz. Oradan aldık arkadaşlar. 685 TL bu arada.
Haberiniz olsun. Ömer hadi.
Tamam dur. Bunu okuyayım önce. Nasıl yapacağız?
Hadi çabuk. Dış görünüşü de böyle lotto.
Ya. Bak bir şey yapacağız. Nasıl takacağız?
Bilmiyorum.
Aa.
Bakın.
Takılmaz. Takılmaz ya. Nasıl takacağız?
Hakan Alas nerede ya? Hakan Alas.
Peki bak. Baba.
Hadi kurtar şunu Alesi.
Evet arkadaşlar, biraz sonra kursa gideceğim. Giderken de onları giyeceğim. Ömer hadi. Hadi. Sohbet ediyoruz bak gel. Evet, birazdan onları giyeceğim. Kursta sizce kaç gol atacağım, yorumlara yazın. En sevdiğiniz rakamı da yazın. Belki en sevdiğiniz rakamda rakam 8'dir. Ben sallıyorum, belki 8'dir en sevdiğiniz rakam.
Derdim.
8 tane gol atarım belki. Nereden?
Derdim Alege.
Belli olmaz. Aa bakın arkadaşlar, Ömer de geldi. Bakın. Tipe bak tipe. Tipe bak. Bana bak bakayım Ömer. Bakın. Ömer dövmeyeceksin değil mi lan beni?
Döveceğim.
Anan. Allah Allah. Anan. Arkadaşlar Ömer abiden yine dayak yiyoruz ya. Yine dayak. Yine mi dayak ya? Vurma lan. Pepeto. Her şeye gülüyor bu arkadaşlar. Manyak. Fenerbahçelisin lan sen.
Evet.
En büyük Beşiktaş.
Tamam.
Böyle Fenerbahçe mi? Fenerbahçeli mi olur lan? Döveyim mi lan şimdi seni? Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Fenerbahçeliyim.
Bay bay.